Ay
Ya çekilme.
Aha, karı koca birbirine girdi.
düştüm ya.
Adama, adama sarılmak için bahane arıyor Erol.
Kameracılar, kameracılar.
Ay yok ayağım.
Ahmet'e sarılmak için bahane arıyor.
Vay vay.
Bak sesli
Evet efendim.
<laughs> Tuttun mu dileğini?
kayıt yapıyor. Dikkat edin.
Evet efendim. Sesli kayıtlarda lütfen muntazam
İyi.
Hop hop, sarılma sarılma.
konuşunuz. Ee,
Nuri sarılıyorlar.
Yaş kaç?
yirmi yediye girdik, yaşlandık.
yirmi yedi.
otuza üç kala efendim.
Bu akşam yirmi yedi.
<laughs>
Erol Bey, bir baba olarak neler düşünüyorsun?
Vallahi ben kızımın mutluluğunu yaşıyorum.
Mutlu uçuyor.
yirmi yedi yaşına girdi, çok mutluyum. Sevinçliyim. Kızımın sağlığı, mutluluk, aile dostlarımıza herkese teşekkür ediyorum.
Ben de yaşlandığım için. <laughs> Evet efendim.
Konuşmamızı beğendiyseniz müteşekkir borçluyum.
Ne borçlusun?
Ben de yaşlandığım için çok mutluyum.
Müteşekkir borçluyum. Kötü mü? Nasıl kelime?
<laughs> otuza bir
Ya ben bilmem.
Ne demek o?
üç kala efendim.
Ben bilmem öyle.
Ahmet'e bir sor bakalım.
Durun, keseyim.
Ben öyle kelimeleri bilmem.
Ahmet Bey dedim ki hepinize müteşekkir borçluyum dedim.
Efendim pastamı
Ya
Ben bilmem nedir ki müteşekkir.
keseyim.
müteşekkirim yani şeyim,
Müteşekkir borçluyum dedim ben.
Müteşekkir borçluyum, evet.
borçluyum, gönül,
O cümle şeyleri.
Gönül ha. Ya vefa yani ona yani
vefa borcu, sadakat.
Efendim o şekilde.
demek istedim. Gördünüz mü? Ablam ben sen ben Osmanlı çocuğuyum.
Valla ben anlamam Erol. Benim Türkçem.
Onun bunun çocuğu değilim.
Osmanlı çocuğum. <laughs>
Hayır yani o on on beş yıl öncesine kadar çok kullanılıyordu müteşekkirim.
<laughs> Çocuğu değilim. Vay yerim. Evet müteşekkir.
Türk filmlerinde çok vardı.
Efendim e, kimin tabağını vermek ister bana?
Yok be Erol'la dalga geçiyor.
Bakınız içine.
Yok dalga geçmiyorum gerçekten ciddi söylüyorum.
Dört kat.
Ben senle ben
Hepinize
Tabak ver.
geçiyorum.
müteşekkir borçluyum. Yani teşekkür ediyorum yani
Evet efendim.
Hayır,
saygılı.
Evet, dalgalı dalgalı olmuş.
müteşekkir borçluyum, müteşekkirim diyeceğim.
Müteşekkir, yani orada kelime eksikliği var evet.
Almayayım sen de.
Doğru.
Evet efendim.
Ay müteşekkirim dersen
Eksik cümle kullanma.
Ahmet abinin tabağını şey yapalım.
borçluyum demene gerek yok.
Ya borçluyu
Yemiyor.
Burada var.
kelimeyi boş konuşuyor.
Aa bir lokma canım sende.
Biz size e, herkese
Bir lokma.
Ahmet de burada. Burada Ahmet.
müteşekkir
Bir lokma. Tamam bir lokma bebeğim.
Borçluyum de müteşekkirim.
İçinden verdi biraz.
müteşekkirim demek istiyorum. Teşekkürler gibi ama borçluyum derken olmuyor.
Dur şimdi bu dokunmasın ona.
Orada yanlış yaptım.
Yani zaten müteşekkirim derken onu
Yok şekerinden koyma.
Evet neyse.
kullanıyorsun.
Şekerinden koyma ona.
Tamam kaldıracağım dur.
Bana da küçük veriyorsun. Ben fazla yediğim zaman beni kap...
Ahmet'e geçiyor ya.
He?
Ahmet'e geçiyor şekerini.
Ahmet abi sana kesiyorum.
Ya kesme dedik bana ya.
Olmaz incecik değil.
Ama olur mu, o kadar gelmişsiniz.
Hop.
Bak katlandı zaten.
Şekerini çek.
<laughs> Bakar mısın, katlandı.
Vallahi ikinci kat gibi boşaldı.
<laughs>
Kat kat mı oldu?
Şeker hamurunu çek Derya.
Çekeyim mi ama?
Ahmet'im çeksin yok.
Limonata vereyim. Abla.
Şekere dokunmasın, evet lütfen.
Şey, limonata vereyim mi şekersiz limonatadan?
Efendim o kadar uğraştım. Deniz, denizi kestim şu anda.
Var mı Erol?
Denizi kestim.
Var mı şekersiz?
Bilmiyorum bakacağım. Bir dakika dur. Onlar bilmiyor ben biliyorum.
Ya ne şekersiz ya. Bal gibi ben içinde
Denizi kestim şu anda.
Ablam bal gibi diyor da
<laughs> Ahmet
şekersiz yok ya.
ben bilmiyorum.
Şu an dalgalanıyoruz.
abiye e, azıcık bir şey veriyorum. O da bir lokmacık ama günah değil
Ah. Deryacığım.
Ha, ah.
mi?
Çatal
Çatal da buyurun efendim. Çok teşekkür ederim doğum günüme katılım sağladığınız için.
Ahmet Bey.
Hepinize çok teşekkürler.
Şundan içer misin kardeş?
Hayırlı
yirmi yedinci yaşımda yanımda
Şundan içer misin?
Beni
olduğunuz için
Abla.
yalnız bırakmadığınız için.
çok çok teşekkür ederim.
Abla al sen belki bundan içersin sen biliyorum. Güler mi içer kim içerse içsin.
Güler içer misin sen?
Bakın misafire böyle al bunu
O meyve suları var.
Fark etmez.
kim içerse içsin diye sevgi ve saygı çerçevesi.
Tamam.
İstirham ederim efendim.
Aa çok çok mersi.
Ay.
Fevkaladenin fevkinin en fevkindeyim şu anda. Çok teşekkür ederim.
Fevkalade doldu fevki.
Bir an önce bunu yemek için <laughs> sabırsızlanıyorum.
Yavaş saldırma George.
Allah'ım ya Rabbim sen yardım et ya Rabbim.
Ya var ya yirmi kişi var sanki kalabalıkta.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet, babama e, devasa bir
Vallahi kime benziyor ben çok merak ediyorum.
Bana küçük çok o.
pasta kesiyorum. Dört kat
At öyle.
Gel gel kime benziyor?
olduğu için at öyle.
At öyle.
<laughs> Babamdan tepki geldi, at öyle.
An annesi asla değil.
Hop bak ne güzel kalıp gibi oturdu vallahi.
İnşallah beğenirsiniz.
Annesi asla değil yani gerçekten.
İnşallah güzel olmuş.
E niye Erol'a da benzemiyor?
Çok konuşmaz.
Erol böyle konuşmuyor bu kadar.
Babam benim çok konuşmaz.
Annen de öyle.
Annem hiç konuşmaz.
Evet efendim, kendime de alıyorum doğum günü çocuğusu olarak.
Benim işim konuşmak mecburum ama ben de sevmem.
Kendi yaptığım pastamdan <laughs> ellerimden.
Hiç sevmem. Ama bu ikisi,
Evet.
O zaman ikisi ona çekmiş.
Evet ama benim kızım abla benim.
ama o da tezgahtarlıktan oldu böyle.
Benim kızım değil mi canım? Benim kızım diyorum, öpüyorum.
Ne o? Orada bir kız var uzakta.
<laughs> O kız benim
O
O kız
kızım
kız, o kız
bizim
değildir, reddediyorum.
benim
kızımızdır.
<laughs>
kızım.
Geçen gün diyor, şey, karnım
Gitmesek de doyurmasak da
Gel pastaları.
ağrıyor. Ne oldu baba
Aa!
Ama yok şaka yapıyorum.
diyor.
<laughs> Doğum günümde dayak yedim.
Sezeryan'la doğum yaptım ya diyor.
<laughs>
Ya bunu doğurana kadar anam ağladı.
Beni sezaryenle doğurduğunu iddia eden babam. <laughs>
Sonra sezeryana bıraktılar.
ama bak
Şey, normal doğuma geçmediler.
Bak bunlar kayıt altına alınıyor baba, bak lütfen.
Ee, ay affedersin, özür dilerim ben.
<laughs>
müstehcen şeye giriyor bu ya.
Abi yapma, gözünü seveyim ya. İnternette beni tıklatırlar sonra. <laughs> Gözünü seveyim. Abi kolu koran oluyor. Var ya böyle espri yapayım biraz ya.
Eyvallah.
Ne yapayım be abi? Canse. <laughs> Abla gülme. Ablam takıldı. Ne vereyim evlat?
Halam gümedi. Hala al bir lokmacık.
Aha, kızım. Kızım ne vereyim? Bunları ister misin?
Şimdilik ben almayayım.
İyi.
Teşekkür ederim.
Ay Allah'ım ya, öldürdünüz
Neyse.
O İnternette neydi o benim seyrettiğim şey, belgeselin olduğu kanalda ya.
gülmekten beni ya.
Ne?
Belgesel kanalı izliyorum.
Şimdi Ahmet'e soracağım Desmak'la ilgili.
Nation.
He, orada anlatıyor
Hmm.
Çok güzel olmuş ama.
kadınların çocuk doğururken yaşadıkları sancı, erkekler.
Yalnız çok hafif. Tadına bakınca ne kadar hafif olduğunu anlayacaksın.